Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Buğra'yla oyun oynayacağız. Ve şimdi Kaan Ali diye biri var. O benim okuldan arkadaşım. Buğra da okuldan arkadaşım. Şimdi bunları davet edeceğiz. Da, de, davet edeceğiz. Ve oynayacağız. Hemen Kaan Ali'yi çağırayım. üç Mega Ultra Mod'la oynayacağız. Çok eğlenceli olacak bu arada arkadaşlar. Haydi oynayalım. Çok eğlenceli olacak. Çok eğlenceli olacak. Ben yine aynı gibi Stu'yum. üç kişi Mega Ultra Mod. Üçümüz de çok iyi oynuyoruz. Bu arada sıra mesajlaşacağız. Woohoo! Ben Stu'yum yine olduğu gibi. Hoppa. Wihihuhuhu. Yine Piper onlar. Brazil. Olmadı. Çok güzel attı lan. Haydi Kaan, haydi Kaan, uhu. Haydi Kaan, haydi Kaan. Brazil. Haydi inşallah gol yemeyeceğiz. Hani evet, biri doğdu, biri daha doğdu, biri daha doğdu. Yuhu. Brazil. Dip dip dip. Hadi. Attı. Topu uzaklaştırdı Kaan. <laughs> Uuu, Kaan ayağına Kaan. Ya uf. Gol yedik. Knockout oynayacağız bu turdan sonra. Charlie, Charlie, Charlie. Charlie, Charlie, Charlie. Charlie, Charlie, Charlie. Uy! Nasıl yaptı lan? Gol yedik. Şimdi yazalım. Na knockout oynayak. Uhu. Sonra V S çalımlar atacağız. Knockout. Ben ne seçmem? Ben ne seçeceğim? Ben ne seçeceğim mi? <laughs> Ben ne seçeceğim? Şimdi haritaya bakayım ilk. Knockout oynayak. Sen bence burada e, savaş öner. Recall.
Buğra'ya Rico dedim. Ben Stu'yum. Stu'yu kupa kasacağım. Devam ki. Bu üçümüzü hayra bile yıkamaz. Çünkü çok güçlüyüz. <laughs> Baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil. Burada biri yok. Aa, Kit oynamıyor. Ben gittim ki, ben gittim ki, ben gittim ki. Hayır. Brazil. Woo. Üçümüzü. Yes. Yes. Is bye bye. Hemen geldim. Koydum. Saldır. Onu da öldürdük. Uy Kaan Ali. Uy. Ne yaptın lan? Adam pro ya. Hop hop hop. Yuhuhu. Aha, aha bu içime girdiyse ben çok kolay alırım. Brazil. <laughs> Devam devam devam. İkisi de çıktı hazır. Uuu, Spike. Oo, Stu, Dynamike, Chester. Bu grubu kimse yıkamaz. Yap, yap. Ben Kenji'yi öldürürüm. Çok kolay, çok basit. Stu yeniyor Kenji'yi hemen. Hemen gidiyorum. Videomuz on dakika olacak. Geldim lan. Brezilya, Brezilya. Herkes orada. Hayır. Hayır. Geri, geri, geri. Haydi, haydi, haydi. Woohoo. Chester. Aha, Piper'la Chester. Haydi Chester. Haydi Chester. Haydi Buğra. Haydi Buğra. Haydi Buğra. Haydi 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 Buğra. Oo, iki bin on dokuzdan beri. Hayır, iki bin yirmi üçte vardı o logo. Bende de işareti var. Evet arkadaşlar. Bence alır alır. Çok kolay. Çok basit alır. Evet arkadaşlar.
O turu kazandık. Brazil sokakları göre iki ve bir yendi. Bence çok iyi grup. O Kenji. Kenji Stuvese. Uuu. Ya uy, Kenji ikimizi de öldürdü. Kenji versus Chester. Ben Kenji'yi alırdım ama orada iki kişiyiz. Bir o vuruyor, bir ben vuruyorum. Chester salak mısın şurada ya, of. Özür dilerim de orada orada. Hadi Buğra. Ulti var, yanına girince bence ultiye bas. Derem. Da da haydi Chester. Aa, güvenemiyor kendim oğlum. Çok kolay ya. Ben Chester'ı alırım. Kenji. Kenji'yi yenecek karakter çok var. Sıkıştırdın sen alırsın bak söyleyeyim. Geldi ya, vur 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 vur. Bomba, yes. Uy. Ne yaptın lan? Uy. Ne yaptın? Buğra. Ye koymadım. Ha. Uy, ne yaptın Buğra? Buğra yazmış. Beş kişi öldürmüş. Uy. Hemen oyna. Ben beş kişi öldürmüşüm. Uhu, zaten bir kişiyi de galiba ben öldürdüm. Kana'yı sıfır kişi öldürmüş. Ama Kana'yla çok şey oynuyor bu arada. Ondan söyleyeyim. Bir maçlık böyle oldu. Kana'yı diğer maç mesela uy bombalar attı. Her maç uy, her maçı da kazanıyoruz. Tek savaş topunda birazcık bozulduk ama hafta serimiz çok. Aha biliyordum burada oldu. Herkes burada ya. Haydi haydi haydi. Darap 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 darap. İki kişi dalıyorlar. Can herkes her şeyi ben canını azalttım bu arada. Of. iki ve bir. Dynamike. Santa Doria. Mandela Dela. Ben nasıl yedim? Kenji bana saldıracak. Canım bir kalacak. Sonra Piper bir vuracak. Yani.
Girip. Uy, Piper'ı öldürdüm. Uy, uy, Kaan Ali. Uy, şov, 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 şov. Her maçta şov. Her maçta şov, her. Kenji baba, Tektir baba. Ee ben ne yapacağım? üç ve iki. Lan herkes bana vuruyor. Lan üç ve bir. Seri gitti ama şansımı deneyeceğim. Tektir baba. Tektir baba. Sınırsız ulti. Uhu. Allah'tan bir kişi öldürecektim ama olmadı. Son maçımız. Bu maçta Rico olacağım. Ya da Miko olacağım. Bekle, en pahalı kostümü seçeyim. Gidip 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 yedi yüz altmış yedi kupa. Ha. Bu maçtan sonra videomuz kapanıyor. Bir şey yazıyorlar. Yup. Hadi yaz. Gitmem lazım. Şarjım az. T M ok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalı gitmem lazım. Şarjımız az demiş. Videomuz bu kadardı. Seviyorum. Bye.